Özel borç ilişkilerinde birinci özel borç ilişkileri dendiği zaman öncelikle bir, özel borç ilişkileri iki, özel borç ilişkileri üç ve dört başlık altında borçlar hukuku bitmiş olacak. Birincisi satım, yani bir diğer adı bey akdi. En çok ticaret hukukunda, ticarette yani İslam borçlar hukukunda, özel borç ilişkilerinde daha doğrusu en çok akit kapsamında bey akdi kullanılır. Tanımını verelim. İslam hukukunda iktisadi değere sahip, yani ne diyorduk? Mütekavvim mal mülkiyetinin mülkiyetin naklini konu edinen tarafların karşılıklı irade beyanı ile icap ve kabul ile kurdukları bağlayıcı hukuki işleme ben satım yani bey akdi diyorum. Satım ve bey akdinin tanımı bu. En genel tanımı bey akdinde, ancak öncelikle iki bin yirmi üç M B S T S sorusu mütekavvim mal. Soruyu hatırlatayım ben size. Neydi? Şöyle bir kompozisyon halinde soru sormuştu Ö S Y M. İşte aracıyla içki mağazasına girip e, oradaki içki şişelerinin ve camların, vitrinlerin kırılmasına sebebiyet vermesinden dolayı tazminle yüklü olan arabasıyla girdi, camları, vitrinleri kırdı, içkiler kırıldı, patladı, e, döküldü. İslam hukuku diyor ki araç sahibine sen bu vitrindeki camları yapmakla mükellefsin, içkileri ödemekle mükellef değilsin diyor. Çünkü niye öyle diyor? Cevap da buydu ya, hatırladınız. Niye böyle diyor İslam hukuku? Mütekavvim, içki çünkü mütekavvim bir mal değil. Domuz eti mütekavvim bir mal değil. Leş bir mütekavvim bir mal değil. Elde etmediğim havadaki kuş, denizdeki balık, tutmadığım yüzen balık mütekavvim bir mal değil. O zaman mütekavvim mal ne demek? Mütekavvim mal, sayfa yirmi dört. Dinen kullanılması meşru. Hocam, şu malın, şu malın mütekavvim mal olabilmesi için mütekavvim tanımını veriyorum bak. Hukukun en önemli, borçlar hukukun en önemli konuda kavramlarından mütekavvim mal, bir malın mütekavvim olabilmesi için birincisi dinen kullanılması meşru olacak. Dolayısıyla içki gibi, domuz eti gibi, leş gibi e, maddeler mütekavvim mal kapsamında değildir. Alınıp satılamaz. Alınıp satılması ve kullanılması dinen caiz değildir. Bu birincisi. Bir de mülkiyetimde olmayan, havada uçan kuşları sattım, satamam. Denizde yüzen balıkları şu kadar fiyata sattım, satamam. Elimde geç kuş kafeste, denizdeki balık, balık benim tuttuğum andan itibaren bana aittir ve o zaman mütekavvim mal olmuştur. O zaman mütekavvim mal ne demek? Dinen kullanılması meşru, helal olmakla birlikte satım işleminin konusu halinde satıcının mülkiyetinde.
Kazanımında olan mal. Örnek verelim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zamanında e, sahabiye hanımlardan bir tane hanımefendi bir yerde develerini güderken, develeri güderken düşman oraya saldırıyor ve kadıncağız Allah Resulü'nün de aralarında bulunduğu devenin bir tanesine binerek oradan kaçıyor ve kaçarken o deveyi Ya Rabbi eğer bu saldırıdan kurtulursam bu deveyi kurban edeceğim diyor. Sonrasında Medine'ye geliyor. Deve kimin? Peygamberimizin. Olayı anlatıyor. Ya Resulallah ben işte falanca yerde hayvanları güderken senin deven de oradaydı. Düşman işte saldırdı bana. Ben ırzımı, namusumu, malımı kurtarmak için senin devene bindim, kaçtım. Kaçarken de böyle bir adakta bulundum. Bu deveyi kurban edeceğim diyor. Peygamberimiz ne diyor? Sana ait olmayan şeyi, mülkiyetinde olmayan şeyi kurban edemez. O bana ait olan bir şey. Mütekavvim mal kapsamında bu örneği de verdim. Bey akdinin temel şartları şunlar. Şimdi mütekavvim mal ne demek tanımladık. Değil mi? Bey akdinin temel şartları var. Bir, nakil amacına sahip. Yani X kişiden Y kişiye geçiyor. Senin araban noterdeki benim paramı ödemem şartıyla aramızdaki anlaşma gereği para peşin noterde tasdik ettirdim, aracı aldım. Nakil amacına sahip. Bey akdi, satım akdi. Bağlayıcıdır. Hukuki olarak her iki tarafı bağlar. Feshe açıktır. Ne demiştim daha önceki derste? Arabada herhangi bir kusur ben fark ettim. Sonrasında notere başvurdum ya da hukuki olarak mecralara başvurdum. Akdi iptal ettirebilirim. Feshe açık yani. Burada taraflar hukuk nezdinde bu bey akdini feshetmeye yetkilidir. Tam iki taraflı bir akittir. X şahsı ile Y şahsı. Rızaidir. İkisinin de rızası olarak bu işlem yapılır. Bu bey akdi. Anlaşıldı değil mi? Satım akdi. İçinde ne var? Mütekavvim mal var. Mütekavvim mal sadece bey akdinin mi konusu? Hayır canım, olur mu? Bütün akitlerde, bütün ticari akitlerde, hatta mehrin de bile konusu mütekavvim mal. Ne demiştik? Mehir konusunda mehir edilecek olan şeyler dinen meşru olması lazım. Mütekavvim mal kapsamında olması lazım. Mehrin de konusunda mütekavvim mal olacak. Sonuç itibariyle bütün akitlerde eğer bir malın satımından ve alımından bahsediyorsak temel kriterimiz mütekavvim mal olması. Bu genel bir tanım. İkincisi müsaveme. Müsaveme, akdin konusu olan malın maliyetinden bağımsız yani serbest pazarlık şeklinde pazarlıklı satış. Ö S Y M cümlesi bu. Pazarlıklı satış. Akdin konusu olan malın maliyetinden bağımsız. Ben malın maliyetini bilmiyorum bak. Malın maliyetini bilmiyorum ben. Satıcının malın maliyetini müşteriye açıklamadığı satış. Şimdi sen bana sorma bana. Hocam sen bu kalemi satıyorsun ama bunu kaça mal ediyorsun? Sen bana bunu sorma. Ben bunu açıklamak zorunda değilim.
Ticari olarak da bir prensipse bunu açıklamak zorunda değilim. Maliyetini açıklamak zorunda değilim ben. Ancak açıklayabilirim de istersem. Ancak benim bunu kaça mal ettiğim müşteriyi ilgilendirmez. Devleti ilgilendirir ama. Devlet der ki ben bunun ihtiyaç dahilinde pandemi döneminde kolonya, maske hatırla. Ben bunun maliyetini öğrenmek zorundayım. Satışta çünkü fahiş bir artış varsa devlet bunu sana gösterir. Dolayısıyla normal şartlarda akdin konusu olan malın maliyetinden bağımsız, yani serbest pazarlık şeklinde pazarlık satışı demektir. Alıcı ile satıcının özelde fiyat veriyor. Özelde bir fiyat veriyor. Genelde akdin konusu veya şartları üzerinde Ö S Y M cümlesi pazarlık edip karşılıklı rızaya dayalı olarak anlaşmaları usulünde satışa müsaveme denir. Cevap müsaveme. Parçaya bakacağım. Pazarlıklı satış diyorsa, pazarlıktan bahsediyorsa, maliyetinden bağımsız bir şekilde diyorsa cevap müsaveme. Dikkat, müsaveme çıkmadı. Hocam bir diğer satış türü üçüncüsü bey'ül emane. Emanetten aklıma gelsin. Satıcı tarafından malın maliyetinin müşteriye açıklanması. Evet, demek ki malın maliyeti müşteriye açıklanıyor. Bu üç şekilde olur. Bey'ül emane üç şekildedir. Önce tanımını bileceğim. Satıcı tarafından malın maliyetinin müşteriye açıklanması. Ben bunu on T L'ye mal ettim. Şimdi daha satışımı söylemedim. on T L'ye mal ettim. Maliyetim belli benim. Sana da maliyetimi söylüyorum. Bu üç şekilde olur. Bir, murabaha. Bunu üç yüz T L'ye mal ettim. beş yüz liraya satıyorum kardeşim. Alış fiyatı maliyet üzerine belli bir kar koyanlar stopaj, vergi, taşıma. Bak kitabımızda murabaha ile ilgili lojistik olarak bir takım görsel kullanılmış. Maliyeti göstermek için. Adam İstanbul'a mal getirmiş, köprüden geçmiş, yakıt koymuş, mazot koymuş, personel ücretini koymuş, vitrinin, e, satışın, pazarlamanın çeşitli giderlerini koymuş. üç yüz T L'ye mal ettiği malı örnek veriyorum beş yüz T L'ye satmış. Buna murabaha diyor. Çıkmadı. Tevliye. Alış fiyatı veya maliyet üzerine kar koymaksızın fite fit, eşit, kar ve zarar. Kar da yok, zarar da yok. üç yüz T L'ye mal etmişim ben bunu, üç yüz T L'ye satıyorum kardeşim. Cevabı tevliye. Çıkmadı. Vadiya. Vediya'dan farklı. Vediya emanet, vadiya. üç yüz T L'ye mal etmişim. Malın maliyetinin altında iki yüz T L'ye satıyorum. Niye hocam? Ya modası geçmiş bir ürün var. Ne diyor kampanyalarda? Mağazaların önünde dev kampanya, zararına satış yapıyoruz diyor. Gerçi hepsine inanma da. <laughs> Hepsi zararına satmıyor olabilir çünkü. Bir bakıyorsun aynı dükkan başka bir isim altında başka bir şey yapıyor. O olmayacak. Gerçekten de çeşitli sebeplerden dolayı malın maliyetinin altında bir bedelle satılabilir.
Adam başka bir iş koluna geçecektir. Elindeki malı nakde çevirmek istiyordur. Birçok sebeplerden dolayı yapabilir. Vadiye satış üç yüz T L'ye mal etmiş, iki yüz T L'ye satmış. Zararına satış. Bu da vadiye çıkmadı. bir, iki, üç. Dördüncüsü bunlardan bağımsız. Buraya dikkat. Burası biraz teferruatlı. Bey'ül iğne. <laughs> Bu çıkmıştı. Malın, bak dikkatli dinle. Vadeli olarak satın, malı vadeli olarak satın alıyor. Aynı kişiye daha düşük bir bedelle peşin olarak satıyor. Karışık değil mi? Ancak videoda anlayacağız. Kitabi olarak yazıldığı zaman evet kafalarda belki tam bir bilgi yine burada örnek verilmiş de. Şimdi malın vadeli olarak satın alıp aynı kişiye daha düşük bir bedelle peşin olarak satışının gerçekleştirdiği satışa bey'ül ine denir. Mehmet üç yüz T L üzerinden Ali'den vadeli olarak şu malı alıyor. Şu, he, evet evet şu şekilde yalnız.
Taksitle mi?
Mehmet üç yüz T L'ye vadeli alıyor. Vadeli. elli, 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 elli. Tamam mı? üç yüz T L'ye alıyor. iki yüz T L üzerinden peşin olarak Ali bundan bunu alıyor. Aynı malı al, geri alıyor. Ne yapmış oluyor? Kitabımızda da belirtildiği gibi Ali malın bedeli üç yüz T L, şu malın bedeli üç yüz T L. Mehmet'e bunu vadeli olarak veriyor. Mehmet Ali'den malı üç yüz T L üzerinden vadeli olarak satın alıyor. Ali'ye iki yüz elli T L peşin satıyor.
Mehmet.
Böylece <laughs> he?
Mehmet satıyor.
Evet, Mehmet satıyor. Mehmet'in ne olmuş oldu şimdi? Faize düşmeden iki yüz elli T L'lik bir ihtiyacı vardı ya. O ihtiyacını gidermiş oldu. Faiz kapsamına girmemek için bunu yapıyor. Böylece mal sahibine geri dönüyor. Mal sahibine geri dönüyor. Bu malın zaten bu kişinin de mal. Mal sahibine geri dönüyor. Fakat aynı zamanda müşteri nakit elde etmiş oluyor. Bu kişinin nakde ihtiyacı var. Faiz de almak istemiyor. Bu da zarar etmek istemiyor. Elindeki malı üç yüz T L üzerinden Ali'den vadeli alıyor. Aynı kişiye iki yüz elli T L alıyor. Peşin para elde etmiş oluyor. Anlaşıldı değil mi? Buna bey'ül iğne deniliyor. Bu önemli. Soru çözümlemelerinde daha iyi anlaşılacaktır. Özel borç ilişkilerinde birinci dersimiz satım yani bey akdi. Özetleyecek olursak satım, bey akdi İslam hukukunda iktisadi değere sahip olan yani mütekavvim bir mal üzerinde mülkiyetin naklini konu ediniyor. Tarafların karşılıklı irade beyanı ile kuruluyor. Bağlayıcı hukuki bir işlem. Bey yani satım akdinin Bir takım temel şartları var. Nakil amacına sahip, bağlayıcı, feshe açık, tam iki taraflı rızai bir işlem. Müsavema, müsaveme. Müsaveme malın, akdin konusu olan bir malın maliyetinden bağımsız pazarlıklı satış, cevap müsaveme. Bey'ül emane, satıcı tarafından malın maliyetinin müşteriye açıklandığı. Müşteri, X şahsı, alıcı, malın maliyetini biliyor, kaça satıldığını biliyor. Müşteri malın maliyetini biliyor. Malın üzerinde hiçbir kar konulmadan üç yüz T L'ye fit, karsız, zarar olmaksızın vedia malın maliyetinin altında müşteri malın maliyetinin üç yüz T L olduğunu biliyor. iki yüz T L aldığını da biliyor. Sebeplerini açıkladım. Buna da bey'ül emane kapsamında murabaha, karlı, tevliye, fit, vadiya zararına. Bey'ül ine, müşterinin, şahsın, bireyin, kişinin özel borç ilişkileri kapsamında peşin paraya ihtiyacı var. Ancak Ali Mehmet'e üç yüz T L üzerinden bir malı vadeli olarak veriyor. Sonrasında Mehmet Ali'ye aynı malı peşin olarak Ali ondan satın alıyor. Böylece Mehmet'in iki yüz elli T L üzerinden peşin alması nakit ihtiyacını gidermiş oluyor. Sonrasında onu taksitler halinde bir şekilde ona ödeyecek. Peşin para elde etmiş oluyor. Faize düşmemek için bunu yapıyor. Bu da bey'ül ine kapsamında nakit ihtiyacını vadeli olarak satış elde etmek kaydıyla yapılan ticari akde, bu özel borç ilişkilerine bey'ül ine dedik. Anlaşıldı? Teşekkür ederim.